Merhaba herkese. Yeni güne başladık. Saat 7.30'da bugün adamlar geldi. Öyle camları taktılar. Şu arkadaki cam takıldı. Çok mutlu oldum. Çok güzel oldular. Öyle bugün çalışacağım, işe gideceğim. Aslında bugün saat 4.30'da başlayacaktım, 10'a kadar. Benim iş arkadaşım saat 3'te başlayan annesi düşmüş, hastaneye götürmek zorunda kalmış. Beni aradı, sen biraz daha erken gelebilir misin, ben biraz geç başlayayım diye. Öyle biraz daha erken gideceğim bugün işe. Şimdi yavaş yavaş adamlar işlerini bitiriyor. Onlar yarım saate çıkar. Onlar çıktıktan sonra ben de çıkacağım saat 3'te. Öyle. Yani evimizin son durumu bu. Size çektim, az yukarıları da çektim, aşağıları da çektim. Birazdan bunun arkasına ekleyeceğim sizin için. Öyle arkadaşlar, vallahi haftaya temizlik yapalım beraber. Bu ne böyle, evin içi berbat bir halde. Ama artık yavaş yavaş bitiyor. Şöyle göstereyim size. Evin içinde bir şey de yapılmıyor. Oradan oraya yürüyorum vallahi evin içinde ne yapacağımı da bilemedim. Öyle yani. Sonra işe gidince size de çekmeye çalışacağım. Bakalım çekebileceğim mi işte bugün. Görüşürüz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size bir de burayı yukarı göstereyim.
Voorwaarden van toepassing.
Şuranın hallerine bakın. Camları çıkarttılar. Yeni camlar takıyorlar buraya.
Bij de nieuwe Mitsubishi Eclipse Cross PHEV weet je gelukkig waar je aan toe bent.
Odaların için böyle berbat bir durumda.
Met standaard 5 jaar garantie en 5 jaar pechhulp en nu tijdelijk ook 5 jaar gratis onderhoud.
Şöyle. Yani buralar böyleyse gerisini siz düşünün.
Jouw nieuwe Eclipse Cross PHEV staat nu klaar bij de Mitsubishi dealer.
Sonra inşallah bu işler bitince haftaya kadar şöyle göstereyim. Ay çok kötü buralar. İnşallah artık beraber bir temizlik yaparız. Şimdi bugün ön tarafı yapıyorlar. Yarın arkaya geçecekler. Bir de arka tarafı yapacaklar. Derken öyle işler bitecek inşallah haftaya. Büyük temizliğimizi yaparız. Şimdi arkadaşlar tamirciler bir yemek molasına çıktılar. Bizim evin son durumu bu halde şimdi. Şöyle şu kenarlarını taktılar. Camı da takacaklar birazdan. Yemekten sonra. Şu evin haline bir bakın. Ay inanmıyorum.
Artık haftaya beraber temizlik yapacağız. Şuraya bakın. Ay inanmıyorum. Her yeri kapattık böyle. Ama yine de ne kadar kapatsan yani hiç faydası olmuyor. Her yer berbat bir durumda. Öyle. Yarın da yaparlar, bitirirler inşallah. Ondan sonra artık temizliğe başlayınca bir rahatlarım. Buraların hali böyle. Yarın da bu taraftan başlayacaklar. Adam buraya koymuş her şeyi. Yarın sabah 7.30'da buranın camlarını değiştirecekler. Şu fotoğrafı da göstereyim sizlere. Orhan'la Paris'te yaptırdıydık. Şimdi bütün eşyaları da buraya yığdım böyle yatağın üstüne. Artık böyle idare edeceğiz. Yarından sonra bayağı artık işlerimiz azalıyor bizim. Buradaki camımız da takıldı. Ay çok mutlu oldum ya. Çok güzel. Yarın da bu tarafı takacaklar artık. Bir de size şöyle bir göstermek istedim. Camlarımız takıldı. Çok güzel oldular. Böyle. Şimdi ben işe gideceğim birazdan. Dedim gitmeden şöyle hemen bir birazcık toparladım burayı. Evet, ben bindim arabaya, işe gidiyorum. Adamlar çıktı evden gittiler. Ben de dedim çıkayım gideyim erkenden işe. Öyle gidiyorum, yoldayım. Annem bana mesaj attıydı evden çıkmadan önce Alya'ya hap bırak diye. Dün akşam Alya biraz hastalandı, ateşi çıktı. Orhan ben işteyken beni aradıydı Alya hastalandı diye. Alya'ya hap bıraktım, parasetamol. Öğlenleri uyumuyor artık Alya. Bir gün uyumuş. Annem yazdı ki Alya uyudu. Sen hapı kapıya bırak git diye. Öyle yazık, kurban olurum, o da hasta oldu Alyoş'um. Bakalım yarın nasıl olacak. İnşallah biraz toparlanır yarına kadar. Tam da bu arada inşaat arasında hiç iyi olmadı. Alyan hasta oldu. Bakalım öyle işte.
Evet, burada camlar takıldı arkadaşlar. Camların tamamı bitti artık. Böyle yavaş yavaş temizliğe başladım. Buralarda takıldı. Bazı yerler duvarların kırıldı. Onları sonra yapacaklarmış. Böyle. Güzel oldu. Tertemiz oldu vallahi. Bir de bir temizliğimizi yapalım. Evet, akşam oldu artık. Alya yattı. Bayağı gece oldu artık yani. Saat 1'e geliyor. Alya'yı yatırırken ben de uyumuşum. Yeni indim aşağı. Öyle Orhan geldi işte. Orhan işteydi. Orhan da burada. Evimizi bayağı toparladık. Camlarımız takıldı. Yarın sabah size daha iyi çekmeye çalışacağım buraları. Şimdi denedim ama bayağı karanlıktı. İyi gözükmüyor camlar. Öyle arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Yarın görüşmek üzere inşallah.